Efsane Lamborghini Diablo'yu içeren Boulevard serisi elimize geldi. Gerçekten hızlı bir geliş oldu. Tabii ki ben de sizlere hemen paylaşmak istedim arkadaşlar. Benim için çok kıymetli olan Lamborghini'li Boulevard seti inceliyoruz. Hadi hep birlikte modellerimize hızlı bir geçiş sağlayalım. Bu senenin güzel setlerinden bir tanesi. Biraz üzerine düşündüm, acaba dedim hani bizim sevdiğimiz modeller bazen kalabiliyor. Başkalarının sevdiği modelleri biz sevmeyebiliyoruz. Neden diye biraz sorguladım açıkçası arkadaşlar bunu. Sebebini de şu şekilde yorum getirdim kendimce. Hot Wheels'i yakından takip eden kesimin çoğunluğu biraz genç arkadaşlarımız ve onlar da daha çok kendi yaşlarında trend olmuş modelleri seviyorlar. Farklı modelleri seviyorlar. Oysa Hot Wheels uzun yıllardır 68'den bu yana üretim yapan bir firma olduğu için bazı güzel modelleri eskilerden seçiyorlar. Aynen elimizdeki araç 94 Nissan Primera. Zamanında pist yarışlarında kullanılan oldukça şahane bir araba. 94 olduğu için bunu biraz da yani 80'ler, işte 40 yaşının üzerindekiler net hatırlayacaktır. Sonrakiler belki çocukluğundan anımsayacaktır. Yeni nesiller bilmeyebilirler. Dizaynı da farklı gelebilir. Çünkü araçlar yıllar içerisinde çok fazla değişkenlik gösterdi. Ama ben buna baktığım zaman o arabaların tampon tampona yarışlarını, şikanlardan zıplayışlarını, kötü görüntü kalitesi altında haftada bir iki kere denk geldiğimiz inanılmaz yarışları hissediyorum. Ve bu arabada Hot Wheels'in gerçekten güzel üretmiş olduğu bir araba. Tabii ki yine yarışlara uygun şekilde bunların jantları biraz içeride kalırlardı arkadaşlar. Yalnız bu kadar değil, şöyle göstereyim. Biraz içerilerde kalırlardı. Yani böyle çamurluğa sürtecek kadar. Bunu ben de çok haz etmediğimi söylemeliyim açıkçası. Buna daha iyi bir çözüm üretilebilir. Rengi çok güzel bir metalik yeşil, güzel bir yarış arabası. Eskiler bilirler. Şöyle köşeye de bir parçasını koyayım. Oo, çok güzel, sessiz de ilerliyor. Allah güzel bir araba. Malum 94'ün üzerindeki kapı numarası da 94 olarak girilmiş. Hoş bir detay. <laughs> Hot Racing vallahi beğendim. Hoşuma gitti. Yalan yok. Pajero Evolution. Jackie Chan kulaklar çınlasın birçok filminde genelde Mitsubishi kullanırdı. Hatta ben başkasını kullandığını neredeyse görmedim. Bütün Mitsubishi'leri kullanan efsane oyuncu Jackie Chan'a buradan selam olsun. Jackie Chan abi, beni duyarsan öpüyorum ellerinden. <laughs> Mitsubishi. Mitsubishi harika bir üretici. Evo'yu bitirmeleri de gerçekten beni üzen bir nokta olmuştu. Keşke Evo devam etse, üretim yeni arabalarda işte Impreza'yı, Evo'yu görsek, o eskileri yad etsek. Jantları tam bir rally jant olmuş. Bakın Dakar'da kullanılan Pajero, Hot Wheels'in çıkarmış olduğu Pajero'lardan farkı teker iz açıklıklarının gerçekten bunda daha geniş olması. Normalde tekerleri daha dar olur.
Bunu Dakar olarak ürettikleri için bu tekerler bence çok güzel göstermiş. Bayağı bir hoşuma gitti. Gerçekten Dakar aracı gibi olmuş. Yol versiyonundan farklı bir şekilde olmuş. Detaylarını görüyorsunuz arkadaşlar. İç detayı güzel. Rally Art. Evet, dişler, tekerdeki dişler çok hoşuma gitti. Genel itibariyle Hot Wheels son zamanlarda böyle tekrar tutkuyla bağlanmamı sağlıyor açıkçası. İçerisinden tek tük saçma sapan modeller çıksa da genel itibariyle okun yönü çok olumluya doğru dönüyor Hot Wheels kanadında. Evet, bakın Evolution Mitsubishi. Hemen bir diğerine geçiyoruz. Pontiac Firebird Trans Am. Bunun siyahına alışkınız ama bu da çok güzel. Beyaz meleğim. Bebeğim. Ya bazen beni güldürüyorlar ya arkadaşlar. Vallahi çok keyif aldığım zamanlar oluyor. Evet, beyaz melek. Bir melek aranıyor. <laughs> Trans Am. Çok hoş. Çok güzel. Hemen bunun siyahını getireyim size. Bak hemen sizin için diğer Firebird'ümüzü getirdik. Hemen kıyaslayalım. Evet, beyaz gerçekten çok hoş duruyor ama siyah bambaşka. Siyahın bir de altın renkli jantları kendini çok daha iyi göstermiş. Beyaz arabanın jantları biraz açıkçası renginden dolayı mı desem böyle biraz daha arabayı basit göstermiş. Siyah can can siyah çok güzel. Farklarını da görmüş olacağız. Bu da takribi 2019'un arkadaşlar elimdeki. Takribi söylüyorum çünkü tam net olarak hatırlamıyorum ne zaman çıktığını. Aynı Trans Am. Yandaki dekal biraz daha küçük. Bunda yeni gelende. Bakın şöyle kenarda Trans Am yazısı yok. Farklarına bakıyoruz. Evet. Sinyaller ön ve arka aynı. Üstten görünüşte rengi söylemiyoruz. Üstten görünüşte herhangi bir fark göremedim. Ön taraftan baktığımızda eski üretimin far çevresi yine boyanmış, daha detaylı. Bakın gördüğünüz gibi şöyle. Farın çevresi belirginleştirilmiş. Mesela bunu da aynı bununki gibi aynı renk mavi yapılabilirdi. Sis lambaları gördüğünüz bunda sarı. Bakalım. Genel olarak aynı. Alt tarafı. Alt tarafı da birebir aynı üretim. Tamamen aynı kalıptan çıkmış. Sadece üstündeki şu küçük dekallerde fark var. Bir de ufaktan 1, 2, 3 tane yazı var. Bakın 1, 2, 3 tane yazı. Evet, farkı da buydu. Eskisiyle kıyaslaması da güzel oluyor. Çünkü nereden nereye gittiğini bilmemiz gerekiyor. Trans Am bu şekilde. Kesinlikle siyah diyorum ama beyaz da güzel durmuş. Yalan yok. Bunun jantına bir müdahale etmek gerekiyor. Çok iyi ya. Beni çok iyi hissettiriyor arkadaşlar. Şu an çok olmadı işten geleli. İnanın keyif aldığım için yapıyorum bu işi. Çok güzel oluyor. Mutlu ediyor beni. Bir adet Mercedes'imiz var. Mercedes SLC Rally arabası. Gördüğünüz mükemmel bir araba. Umarım siz de bulursunuz. Setin en çok tutulan modeli. Ben de Mercedes'i çok seviyorum. Benim için en güzeli hep en sona saklıyorum. Gördüğünüz detayları bu şekilde arkadaşlar. İçerisinde bakın rally barlar da var. Güzel yapmış, güzel düşünülmüş. Yine yedek lastik mi oradaki? Yedek lastik de iç kısmında Detaylı olarak değil ama sadece görüntüsü var. Genel olarak güzel bir araba. Jantlarını beğenmedim açık konuşayım. Normalde çok güzel bir kasaya sahip ve güzel de detaylı bir araç ama jantlar bence daha güzel olmalı. Daha ince olmalı. Daha Mercedes çizgisine yakın olmalı. Bu biraz Mercedes çizgisinden kalın. Sebebini de hemen söyleyeyim. Bence öngörüm şu şekilde. Şu jantın şu kısmı kalın olmasının sebebi jantı biraz kaba gösteriyor. Daha ince olsa daha da güzel olurdu. Ön detaya bakalım. Ön detayda güzel yapılmış. Plakalar aynı şekilde Mercedes'in kendi ismiyle donatılmış. Boya kusuru bir iki yerde ufaktan bir boya kusuru gördüm. Siz de gördünüz. Yine gayet güzel bir araç. Hem de 2025 yapımı. Yine ilk defa bu sene çıkıyor bu araba. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gördüğünüz zaman alabilirsiniz. Keyifli bir model bence. Harika. Bakalım nasıl gidiyor rally modelimiz. Gayet güzel gidiyor. Mercedes Rally. Of. Bak bak baba. Benim için favori bu araba. En başta da belirttiğim gibi biraz modellerde farklılaşmamızın sebebi zannediyorum yaş aralığı arkadaşlar. Bizim gençliğimize denk gelen arabaların biz hastasıyız. Sizin gençliğinize denk gelen. Bu arada sizin derken benim izleyici kitlem genelde 25 yaş üstü arkadaşlar. Daha genç arkadaşlar yavaş yavaş izlemeye başlıyor. Eskiden hiç izlemiyorlardı. Bu arada hoş geldiniz gençler. Ya bu başka bir şey ya. Diablo SV 95 mükemmel bir şey ya. Yani Mercedesçi biri olarak söylüyorum ama bu Diablo harika. Zaten Lamborghini'yi Lamborghini yapan işte Countach'tır, Diablo'dur, SV'dir, VT'dir. Çok iyi hissettirdi bana. Renk uyumu da harika. Yani kırmızıyı normalde çok severim ama sarı olması, bu modelde sarı olması beni çok mutlu etti. Çok güzel bir araba. İlk gördüğümde bayılmıştım. Yani ön teker ve arka tekerin farkını hem büyüklük hem kalınlık olarak görebiliyorsunuz. Daha içe dönük bir jant olması arabayı çok güzel göstermiş. İnanılmaz bir araba. Tabii ki 95 model bir araba arkadaşlar. Hani birçok kişiden <laughs> büyüktür. <laughs> Ben de 12 yaşındayken bu çıkmıştı. Bizim hayallerimizi süslerdi bunlar. Harika hissettirdi gerçekten. Yani tasarımına söyleyecek bir şey yok ama SV olması bunun ya şu farlarda biraz açık. Hadi kusur bulacağım ya, sana kusur bulacağım. O kadar çok sevdim ki nazarım değmesin diye sana kusur bulmam gerekiyor. Farlarda açık olsaymış mükemmel olmuş. Anam bayıldım ya la. Çok güzel vallahi, çok şahane. Darısı her isteyene diyeyim arkadaşlar. Gerçekten bazı arabaları hani sevmek onun zamanını hissetmekten geçiyor. Tasarımı bazı kişilere hoş gelmeyebilir ama hoş gelmeyenler de o zamanı hissetmesi gerekmekte. Şu an ben çok ciddiyim, yani bütün yorgunluğumu az önce unuttum. Hatta biraz da sesim kısılıyor bakın yorgunluktan. Onunla biraz dondurmanın da etkisi olmuş <laughs> olabilir.
Evet, çok güzel bir araba. Mükemmel bir araba. Tavanında bunun da bir boya atığı var arkadaşlar. Ama genel olarak harika bir model. Buradan Bulut Gezer arkadaşımıza da selam olsun. O da tam bir Lamborghini hastası. İnşallah Allah gönlündeki gerçek Lamborghini'yi nasip eder. Buna samimiyetle, içtenlikle söylüyorum. Çünkü o benden daha çok seviyor Lamborghini'leri. Buradan ona da selam olsun. Çok iyi ya. Ama altta şöyle bir bombe var arkadaşlar. Bakın. Oo, evet. Normalde biliyorsunuz bunun karoserinde şöyle bir hafif açılı gelmekte. Hot Wheels de bu açıyı bozmamak için gördüğünüz gibi alt şasiyi de kenar arabanın açısına uydurmuş. Bakın şu hissiyatı vermek için, gördünüz mü? Çok arabada göremezsiniz. Hatta ben Hot Wheels'ta bunu ilk defa gördüm. Şasi de arabanın kendi orijinal üst kısmıyla aynı olmuş. Düz olsa zaten bir çıkıntı olurdu. Ya da baskın ya da daha içeride olsa kötü bir hissiyat verirdi. Alt şasisi eğri olan benim gördüğüm ilk araba. Gördüyseniz bana yorumlarda belirtin. Şu açıyı başka bir arabada ben daha önce görmedim. Zaten bu arabada 2025'te ilk defa üretiliyor arkadaşlar. Bu noktayı her yerde göremezsiniz. Bilginiz olsun. Dikiz aynalarda mevcut. Zaten bu arabaya olmazsa olmaz. Tabii ki bazılarında yok. Kimi arkadaşlarımız da dikiz aynası olmadığı zaman kesinlikle modellerden nefret edebiliyor. Ama 1, 2, 3. Üçünde var, ikisinde yok. Çoğunlukta olması. <laughs> Lamborghini'nin genişliğine bakın arkadaşlar. <laughs> Hem de açılı. Bak hepsinden baba aslan parçası ya. Favorim bu. Birinci. Birinciyi seçtik. İkincimiz Mercedes. <laughs> Lan nasıl keyif alıyorum ya. Üçüncüye çok kararsızım. Firebird. Yani siyah olsa kesinlikle bunu derdim ama beyaz olduğu için şundan kararsız kaldım ama yarım bir burun farkıyla Firebird diyorum. Burun farkıyla Firebird üçüncü olarak seçiyorum ben. Tabii ki bu kendi şahsi seçimim arkadaşlar. Dördüncü olarak kesinlikle Mitsubishi diyorum. Beşinci olarak sevmiyorum değil ama serinin en arkada kalanı bana göre Nissan oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz muhteşem arabalar. Lan şuna bak ya. Bu nasıl bir güzellik. Şuna bak ya. Bu nasıl bir güzellik arkadaş. Bu nasıl bir güzellik. Şuna bak ya. Bu nasıl güzellik arkadaş. Bu mükemmel arabayı için kendimize teşekkür ediyoruz. Tedarik için de Piccolo'ya teşekkür ediyoruz. Reklam ama işbirliği değildir. İyi denk getirdim, onu da almış olduk. Süperler. Hayat hep güzel olsun. Hepimiz için. İşiniz rast gelsin. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Boğazım ağrıyor ama sizi seviyorum.